Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mete Yavuz. Bugün takımımla beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Bu arada 520 olduk. Hepinize desteklerinizden ötürü çok teşekkür ederim. Hani inşallah nice binlere, nice on binlere, nice yüz binlere, nice milyonlara hep beraber geliriz. Yani bu anı yaşamak gerçekten güzel. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Bizleri siz var ettiniz, yok etmeyin.
<laughs> Veysel koru beni. Helal.
Bayağı yedi benden.
Adam geri çıkıyor.
Yanaş yanaş yanaş.
Ben de.
Adam binaya mı girdi Veysel?
Evet şurada şurada.
Düşman görüldü.
Bayıldı.
Sen bana bir bekle. Sen neyim bak bekle. 60 metre var.
Üst kata çıktı.
Girelim mi?
Çatıya çıktı.
Geliyoruz.
Bomba atıyor. Bomba attı. Gitme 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 gitme. Oha, kaç tane bomba atıyorsunuz? Gitme gitme. Biri bomba olabilir onlardan. Hadi şimdi yüklenelim.
Girin siz oraya, ben de arkalarına bir adam.
Nerede lan bu?
Onu vurayım.
Öldü mü?
Ben görmedim.
Çatıdaydı lan. Nereye gitti bu?
Ben başka bir adamı vurdum.
Aynen.
Ben of ne kastı lan.
Rozok'a bir iki grup inseydi. Bende de.
Üf.
Oo.
Sağ. Sol.
Önümüzde önümüzde köprüde adam. Abi ciddi misiniz siz ya? Hepiniz mi yani? Bir taneniz de mi vuramadı? Adam geliyor. Adamları geliyor. Caddeden.
Sudan geliyor, sudan geliyor.
Biri dibimde.
Sus sus sus, sessiz sessiz sessiz.
Biri bak şurada geliyor köprü üstünde.
Enemies ahead!
Biri de bu tarafta önümde.
Bir de arkanda Mete.
Bak. Helal köprü bir daha geldi kanka, köprü geldi. Bu kadar ya.
Beni al, beni al, beni al, beni al.
Mete Mete Mete.
Ben gittim, gittim ben.
Nereye gidiyorsun?
Yok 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 yok.
Nereye? Ben buradayım. Hayırdır sana?
Mete acil bana yetişmen lazım Mete.
Tamam Selman abi. Bunu kaldırıp sana geliyorum. Kanka sen şeyi kaldır.
Bana gel.
Arabayla gel ha, arabayla gel.
Ha öyle yapıyorum.
Drop da attı buraya.
Ulan var ya motor kadar.
Ulan kasam bilgisayar benimki, siz ölüyorsunuz ya. <laughs>
Ya ben adamı daha görmeden düştüm. Ben arabada düştüm. İlk bana sıktı ibine.
Oo, hepsi burada.
Kiti olan var mı kit?
Var var, sen gel yeter.
Al. Kit al. Attım. İçecek de attım. Bana dokunmadılar bile. Adamlar dropları alırken direkt basarız işte.
Droplar iniyor bas.
Ya bana bir enerjin yok mu?
Yok hadi.
Ben bırakmıştım yere, alsaydın. Gerçi geri aldım da.
Evdeler. Evdeler.
Gördüm adamı.
İn. İn arabadan, patlamasın.
Bu evin içinde var.
Bu da baygın.
Ulan şeye sıkıyormuşum lan.
Bölgeler buradalar.
Öldü. Adam oradan duvara bakıyor ya.
Tamam öldü öldü. Ulan alanın dışındayız bot.
O arkadaşımız kim?
Oo öyle mi? Boş ver abi.
Kim olabilir?
<laughs>
Ben toprağım ben demek alan içindeyiz ya.
Oo.
Bana 8x'i alan kimdi drop'tan?
Tepeden sıkan var.
Onu bana verebilir mi?
Abi 4x falan yok mu ya bir şey bana bakın.
Tepeden sıkan var beyler.
Tamam, 8x'i alan kimdi drop'tan?
İki kişi bir grup iniyor. Ben aldım ben.
Onu bana verir misin?
Veririm bir dakika.
Aha, gördüm adamı.
Ben kaskım yeleğim yokdur abi.
Ne?
Arkadan araba geldi.
Ulan ikidir beni yanıltıyor ya.
Sömer abi tehlikeli yerdesin ha, ona göre.
Valla kaçamadım bir türlü.
Bu adam
Şöyle bir sisleyip geleceğim.
Araç nereye gitti?
Araç tepeye çıktı da.
yukarı çıktı patladı.
Adam tepeden deniyor.
Biliyorum da bir 8x'im olsaydı indirmiştim onu da, bana sıkıyor.
Vereceğim, vereceğim, vereceğim.
Yanındayım abi, bırakır mısın? Oo geçti. Gel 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 gel.
Bıraktım.
Tamam, bıraktıysan gel sen.
Tamam yürü yürü yürü. Aldım geri aldım. Aldım geri aldım beyler.
Göster.
<laughs> Tamam tamam.
Zırh.
Bıraktım buraya.
Eyvallah abi sağ ol. Al şu ikiyi. Nerede o şimdi?
Var bende var. 4 var bende.
Veysel şu an görünüyorsun ha.
Çık çık çık. Çıksanız abi şuradan.
Pingim 5 olmuş, hareket etsem çıkacağım.
Şimdi nerede o arkadaşımız? Arkadaşımız.
Tepede bir yerdeydi de. Arabamız var mı?
4x falan yok mu ya? Kardeşim?
Ya olsa vereceğim. Veysel yok ki, gözünü seveyim.
Arabaya sıkıyorlar.
Birinde AVM var. AVM'li olana bir tane vurdum.
Abi alan dışıyız ha.
Biliyorum. Arabamızı patlatmaya çalışıyorlar. Biri baygın. Dal.
Aynı anda vurduk be.
Dal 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 dal.
Biri de sağa açılıyor daha Mete.
Şu an adamını kaldırıyor. Şurada tam.
Enemies ahead!
Tam şurada.
Enemies ahead!
Arabayı alabilen varsa arabayı alsın.
Alan geliyor.
Yok. Göstermek yok ha.
Yukarıda hala adam var.
Aşağımıza biri gidiyor ha.
Biliyorum.
Sus iyi bilme seni.
Helal sana be.
İki tane bak girip pezevenk var.
Sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Yok biri düştü, biri düştü, biri düştü.
Abi bayağı.
Abiler araba alın gidelim.
Burada bir tane araba gördüm de.
Ben şu yukarıdakinin şeyini alayım.
Selman abi dürbün varsa ben de alayım ya ondan.
Sen AVM'yi ne ara aldın ya? Ben bilsem 8x almazdım ki senden.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi şu arabaya binek gidek. Bu bizi gidebileceğimiz yere kadar götürür. Oo, tepeden biri mi sıkıyor?
Yok yok, ben geldim bunu indirdim ki içeceğini falan alayım canım.
Yok Mete.
İçecek falan yoktu ya. Bak şu evdeler.
Enemies ahead!
Gördüm bak orada.
Abi çık.
Canı çok az, canı çok az.
Enemies ahead!
Bravo.
Selman abi bir daha araba
Abi.
Ha.
kullanma rica ediyorum.
Ya arkadaş daha ne yapayım? Kayanın arkasına geldim daha.
Abi araba kayanın arkası mı? Ben arabadan
Abi yukarıda araç var ha.
Araba,
Düşman görüldü.
inerken vurdum.
aynen araba, araba, araba. Şu tarafa doğru kaldırın ha.
Abi ben bakta kaldım ya.
Beni kaldıramıyorsunuz. Ha.
Kaldırdım ben birisini.
Bak araba geliyor. Burada kalın ha, çıkmayın. Onlar bizi evin içinde biliyor. Solda da mı bir buggy var ya?
Sakin.
Görünüyorsunuz ayağı yalnız oradan ha.
İyi, arabamız da var.
Ha bak aşağı doğru iniyorlar karşımızda.
Kanka ben görmüyorum desem.
Bak yukarıda yukarıda bak yukarıda görüyor bizi.
Gördüm.
Bir tanesi yedi. Bravo.
Kaya var.
Bir tane daha yedi benden.
Düşman görüldü.
Oo, başka yerden sıkan da var. Abi başka yerden sıkan da varmış. Biri bana sis atsın.
Neredesin?
Öndeki ağacın önündeyim. Heh. Veysel gel kanka.
Buradaki toprağın
Ben gelemem. Ben gelirsem ölürüm. Birinin koşması lazım.
biri açılıyor abi.
Helal Veysel. Kanka biraz sola kay. Sola sola. Heh. Tam arkamda dur. Aynen öyle.
Soldan soldan adam geliyor.
Hafif sağ yap kanka. Hafif sağ yap. Aynen öyle.
Biri daha gitti.
Tamam. Helal Selman abi. Şu sağ üsttekini ben bir alayım ya. Veysel bir dikkat et arkama. Çekil arkamdan.
Siz kalkarsa öleceğim ben.
Kadir orada ölürsün.
Kaçtı. Geriye doğru kaçtı.
Şimdi arabaya binin. Arabaya binin çabuk. Bin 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 arabaya bin. Şu mermileri alın. Heh, aldım. Haydi.
Tam üstümüzdeler ha.
Aynen.
Ayak sesini aldım. Ayak sesini aldım. Bravo.
Biri hemen üstünde.
Sakın. Göstermeyin.
Bravo Kadir.
6 bitti.
Bitti mi?
Bittiler, bittiler.
4 adama şey vurdum ya.
Ulan az daha ölüyordum. Sıkıntı yok ya.
Muhtemelen eve pusmuşlardır.
Adamı burada, adamı burada tepede. 230 yönünde bak yere atmış Zaman abi.
Nerede Kadir? Dur bakayım.
Gördüm.
Düşman görüldü.
Şu tepede.
Şeydeler. Tepe bagındalar.
Gördüm gördüm. Şuradalar.
Düşman görüldü.
Enemies ahead!
Benim yerim güzel. Biri daha gelirse süperiz burada. Aha adamın ayağı görünüyor.
Abi rushlayalım mı burada? Ne diyorsunuz?
Ya gerek yok. Bir alan daralsın. Alandayız yine.
Adam şurada bak. Şu taşın arkasında dikkat.
Enemies ahead!
Ben sağımdan korktum.
Ben arkalamaya çalışıyorum onları. Helal.
Biri gitti.
Yön ne abi? Yön.
O kayanın arkası.
Tamam.
Enemies ahead!
Tamam, arkalayacağım ben onları.
O sağdan sıkanlar var.
Üf, ne kastı be.
Gördüm.
Sağdan sıkan vardı susturucuyla.
Kaya arkası, duvar arkası. Aa bak gördüm onu.
Adamlar önümde.
Düşman görüldü.
Nerede Kadir? İyi işaretleyemedin herhalde.
Yok orada abi.
Ben göremedim.
Düşman görüldü.
Şuradaki kaya arkası. Bak duvar arkasındaydı sen bana.
Tamam, ben orayı kesiyorum şu an.
Burada biri baygın.
Sen ben gideyim mi Mete'ye?
Biri daha bayıldı Mete. Kadir git desteğe git. Dur, beni de al, beni de al, beni de al.
Öldüler bunlar. Bunlar öldü. Bunlar öldü öldü.
Tamam gel.
Tamam, tamam. Mete şurayı kes.
Yön ver.
Enemies ahead!
Tamam.
Ben Mete'nin yanına gidiyorum abi. Oha be. Nasıl
Helal.
Evin içinden biri baygın.
Helal. Helal.
Grup onlar, grup onlar haberiniz olsun.
Oo, sağdan da sıkan var.
İşaret lazım bana.
Görmedim. Sıktı, sesi aldım sadece.
Gördüm. Şurada.
Enemies ahead!
Alan dışında alanın içine koşuyor.
Hemen bakacağım.
Tamam gelecek. Bana gelecek. Gösterme abi.
Bir tane vurdum.
Alanın dışındaki öldü mü? Alan onlarda.
Çıkartsana lan. Çıkart kafanı.
Abi gösterme sen bana.
Artist.
Lan o şey düştü mü?
Ne?
Beyler sisliyorum, karşıya geçmemiz lazım. Ben geçiyorum.
Sen bana bile geçiyorum, gelin beyler.
Yemedi.
Biri
Biri daha baygın. Biri daha baygın abi.
alanın dışındaki düştü mü?
Bizi görmedi. Görmedi.
Aynen, bizi görmedi.
Şurada.
Ben gördüm.
Enemies ahead!
Helal.
Bir baygın.
Biri kaldı. O da içeride gördüm.
Orada görüyorum şu an ben onu. Helal.
Tamam.
Bu kadar.
Bravo beyler, elinize sağlık.
Eyvallah.
Bakalım kaç kill? 40 var mı acaba?
Ben vurmadım ya Selman abi.
Yoktur ya, zannetmiyorum.
3 tane vurdum.
Benle sende 21 var.
Üf. Bende hiç yok.
Tamam. 7 bende. 20.
28 met,
3 tane vurdum ben.
2.
Bir saniye.
31 31 kill.
20, 28, 31.
Güzel.
Güzel.
Hasalarımız da iyi. Selman abi.
Benim hasarım güzel mi? Bakayım. İyi, fena değil.
İyi, güzel güzel.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.